Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Peki sen İbrahim, sen nasıl ölmek isterdin?
Sizin dostunuz olarak hünkârım, kardeşiniz olarak, can yoldaşınız olarak ölmek isterdim.
İbrahim Paşa, şerefli Osmanlı ordusunun seraskerlik rütbesini de size tevdi ettim. Hayırlı olsun.
Bu yetkiyle beni ölüme daha da yaklaştırdınız hünkârım.
İbrahim Paşa, divanda bunu okumanı istiyorum.
Ben yaşadığım müddetçe İbrahim Paşa bana sormaksızın her tedbiri almak, cezayı vermek hususunda yegane yetkilidir.
Herkes gibi sen de duy ve bil Pargalı. Senin canın benim teminatım altındadır. Bu kararla seni kendimden dahi koruyorum.
Hünkârım, sizi bu şekilde karşılamak istemezdim ama...
Mühim değil. Nasılsın Hoca Çelebi?
Sağlığınıza duacıyım hünkârım. Ben iyiyim de siz nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah.
Sana danışmak istediğim bir husus var.
Elbette buyurun hünkârım. Size ne ikram edebiliriz?
Bir su getirsinler kafi.